Bir zaman ve ben size mitingle başlayalım istiyorum.
Oldukça.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin mitingi geçmiş dönemlerde yaptığınız mitinglerle karşılaştırıldığında nereye koyarsınız?
Şimdi Türkiye'nin maalesef çok birikmiş sorunlarıyla karşı karşıya olduğumuz bir dönemde bir miting yaptı Cumhuriyet Halk Partisi. Ülkemiz gerçekten tarihinin en derin ekonomik sorunlarından bir tanesiyle karşı karşıya İpek Hanım. Yoksulluğun savaş koşullarındakine benzer bir şekilde çok derinleştiği, kıtlık koşullarında imişçesine insanlarımızın gıda yoksulluğunu, enerji yoksulluğunu derinden hissettiği bir dönemde maalesef böyle bir miting yapma durumunda kaldık. Genel Başkanımız kara kış koşullarıyla boğuşan halkımızın sorunlarına çare üretmek için uzun süredir çözüm önerilerini ve hükümete dönük olarak tavsiyelerini dile getiriyordu. Biz Mersin mitingini yapmadan önce, biliyorsunuz Milletin Sesi mitingini yapmadan önce bu çözüm önerilerinin ve kurumsal itirazlarımızı dile getirmek için TÜİK'e, Türkiye İstatistik Kurumu'na da ziyarette bulunmuştuk Cuma günü. Ertesi günü de mitingimiz oldu. Aslında bu iki mitingin temel gündemi aynıydı.
Yoksulluk.
Çok derinlerden hissettiğimiz Türkiye'nin zenginini daha zengin, küçük imtiyazlı bir azınlığı daha zengin, elinde dolar bulunduran, döviz güvenceli ihalelerle hükümetten ihale alan, beşli, elli beşli çetelerin, şirketlerin Türkiye'nin tüm kaynaklarını adeta sömürdüğü koşullarda zeytinyağından ayçiçek yağına, peynirden süte, halk ekmek kuyruklarından sebze, gıda ve meyve pazarlarında ikinci, üçüncü atık kalitedeki sebzeyi, meyveyi toplayarak evine götürmeye çalışan milyonların sıkıntısını, dili, ızdırabını dile getirmek için bir miting yaptık. Çok coşkulu, buruk, ızdıraplı halkımızın bu kötü ekonomi yönetiminden ve kötü devlet yönetiminden çıkmak için Umut Meydanı'nda bir şekilde umudu dile getirdiğimiz, dayanışmayı dile getirdiğimiz bir miting oldu. Genel Başkanımız da çok coşkulu kalabalığa bütün seksen dört milyon yurttaşımızı kucaklayacak bir şekilde bütün çözüm önerilerini sektör sektör sundu. Konuşmasından önce de sahneyi alan öğrencimiz, çiftçimiz, yoksullarımız, emeklilerimiz sorunlarını dile getirdiler. Genel Başkanımız oradan tüm Türkiye'ye e, Millet İttifakı'nın ve Demokratlar İttifakı'nın tüm bileşenlerine, tüm yurttaşlarına e, çözüm önerilerini sundu. E, çok zor bir dönemden geçiyor halkımız gerçekten.
Sayın Açıkel, e, Sayın Açıkel şunu sormak istiyorum. Şimdi siz zor dönemden bahsediyorsunuz. Kalabalık bir mitingden bahsediyorsunuz. E, orada sahneye çıkan e, atanamamış öğretmenden, e, evine ekmek götüremeyen gençten, okuyamayan gençten e, ve üretemeyen çiftçiden bahsediyorsunuz. Hepimiz bunları gerçekten içimiz burkularak e, izledik. Fakat iktidar her şeyi dört dörtlük görüyor. Yani ekonomide hiçbir sıkıntı yok. Zaten sizin mitinginizin de dolmadığını söylüyor. Nasıl inandıracağız?
Şöyle, olguları değiştiremeyen hükümet e, algıları değiştirmenin derdinde uzun süredir bu politikaları izliyor. E, hatırlayacaksınız iki bin on sekiz kışını da biz e, tanzim satış mağazaları önünde e, kuyruğa giren emeklilerimiz, yoksullarımız, patates ve soğan için e, kuyruğa giren yoksullarımızın görüntüleriyle yaşadık. E, biz uzun yıllardır Türkiye'nin bir döviz darboğazına gireceğini, bir enflasyon darboğazına, hayat pahalılığı darboğazına gireceğini, Türkiye'nin bütün öz kaynaklarının Merkez Bankası'ndaki yüz yirmi sekiz milyar dolarları da dahil olmak üzere e, boşaltılacağını, Türkiye'nin bütün fabrikalarının e, peşkeş çekildiğini, yapılan yanlış e, ihalelerin faturasının halkımıza borç olarak, faiz borcu olarak, pahalılık olarak geleceğini söylüyorduk ve halkımız bunu hissediyordu. Fakat maalesef şimdi artık hissetmenin ötesine geçti, e, yaşıyor ve bunu büyük bir ızdırap içerisinde yaşıyor. E, gıda enflasyonunda e, enflasyon araştırma grubunun yaptığı bir yıllık e, hesaplamalara göre yüzde elli sekiz nokta altılık, yani yüzde altmışa yakın bir ortalama enflasyonla karşı karşıyayız. Bu hükümetin açıkladığı rakamın üç katı.
Evet.
E, bunu yaşıyor ve insanlar, bakın Çukurova tarımın, ziraatın, bereketin memleketi olan Mersin'in, Antalya'nın, Adana'nın tüm e, seçmenleri oradaydı. Sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, e, Millet İttifakı'nın bileşenleri, dağ köylerinden gelen, e, geçmişte Demokrat Parti'ye, ANAP'a, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, M H P'ye oy veren yurttaşlarımız da oradaydı. E, H D P'li ve Saadet Partili yurttaşlarımız da oradaydı. E, yoksul çok sayıda yaşlı vatandaşımızla konuşma imkanımız oldu. Hayat pahalılığını hissetmeyen, enflasyonu hissetmeyen, işsizliği hissetmeyen, maalesef kötü ekonomi yönetimini hissetmeyen bir tek yurttaşımız yoktu. Hükümet pembe bir tablo çizmeye çalışıyor. Fakat artık onlar da çok e, ülkenin iflas noktasına geldiğini, çöküş noktasına geldiğini gizleyemiyorlar. E, Kürsüye çıkan milletvekilleri kendi seçmeninin karşısına çıkamıyor. O kadar çaresizler ki tebdili kıyafetle gidin vatandaşın arasına karışın demek zorunda kalıyorlar. Çünkü bindikleri lüks arabadan inemiyorlar. Makam koltuklarını ve makamlarını terk edemiyorlar. Yaşadıkları şatafatlı saray ortamlarını terk edemiyorlar. Ellerinde bir avuç e, plaza ve e, sarayın lüks koridorlarından başka bir şey kalmadı. Halkımız büyük bir ızdırap içerisinde. İnanın AK Partililer bile kolum kırılsaydı, elim kırılsaydı oy vermeseydim, bu bize söyleniyordu ama bunu artık yaşıyoruz diye karşımıza geliyor. Özellikle genç kardeşlerimiz, umudunu tüketmiş kardeşlerimiz yurt dışına çıkış çareleri arıyor. Yaşlar büyük bir pahalılık ve yoksullaşma girdabına sürüklenmiş durumda. Artık yoksulluğu kapatamıyorlar, hayat pahalılığını kapatamıyorlar, iflas etmiş devlet kurumlarının çalışamadığını kapatamıyorlar. Katar'a ziyarete gittiklerinde bile maalesef düne kadar e, sıcak para bekledikleri şeyhler, ülkenin ekonomik durumları çok kötü, bize para istemeye geldiler demecini basın mensuplarına veriyorlar ve Türkiye Radyo Televizyon Kurumu gibi bir kurum vatandaşlarımıza e, doğru ve gerçek bilgiyi vermesi gereken bir kurum yayını kesiyor.
Yayını kesiyor.
E, artık mızrak çuvala sığmıyor. E, ülkenin ızdırabı artmış durumda. Bu miting Umuda Yolculuk mitinginin de başlangıcıydı İpek Hanım.
Evet, Sayın Açıkel, e, Sayın Açıkel,
E, ve biz e, bu
bu enflasyon dediniz.
yüz bin, yüz bine yakan nüfus, yaklaşan nüfusa bunu e, anlatma imkanını yakaladık diyebilirim.
Evet, Sayın Açıkel, az önce yoksulluktan bahsettiniz ve enflasyondan bahsettiniz. Aslında bütçe görüşmelerinin dünkü e, oturumunda e, yoksulluk ve enflasyon aslında bu görüşmelere damgasını vurmuştu. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun enflasyonla ilgili sözlerine bir kulak verelim. Üzerinden konuşmaya devam edelim, olur mu?
Olur.
Aylık enflasyon neymiş? Üç, üç buçukmuş aylık enflasyon. Yıllık enflasyon yirmi bir otuz bir. Niçin? Saraydan talimat geldi. Bilmiyor muyuz biz talimat gittiğini? Rakamı düşük gösterdiğini bilmiyor muyuz? Ya şu bile bizim açımızdan, parlamento açısından yürütme organını sorgulamadığımız için ciddi bir ayıptır ya. ENAG diye bir grup. Enflasyonu araştırma grubu. Akademisyenler de bu işin uzmanları oturmuşlar. Üç buçuk değil diyor, dokuz doksan bir aylık enflasyon. Yıllık enflasyon yüzde yirmi bir değil, yüzde elli sekiz nokta altmış üç diyorlar.
Hangisi doğru? TÜİK'in verdiği mi doğru? Gidin Allah aşkına. Herhangi bir bakkala gidin. Vallahi billahi bakkal desin ki TÜİK'in söylediği doğrudur. Yıllık enflasyon yüzde bir, yirmi birdir. Vallahi siyaseti bırakacağım. Bakın bu kadar net ve açık konuşuyorum. Dünyadan haberiniz yok ya. Vallahi dünyadan haber. Ya ekmeğe gelen zam bile bundan fazla. Ya ekmeğe gelen zam. Siz gübreye yüzde iki yüz zam geldiğini biliyor musunuz? İlaca zam geldiğini biliyor musunuz?
Fethi Bey, sizden önce Kadraj'ın ilk bölümünde konuğum e, gazeteci Bahadır Özgür'dü. Bahadır Özgür bugün sosyal medyada bunu da konuştuk. Mehmet Cengiz'in ürettiği D A P gübrenin tonu geçen yıl dört yüz otuz beş dolardı. Kasım iki bin yirmi birde bin seksen beş dolara çıktı diye bir açıklama yaptı. Yerli ve milli üretim gübre sadece kur yüzünden mi bu kadar arttı diye de bir soru yöneltti. Bu meseleyi biraz masaya yatırdık Kadraj'ın ilk bölümünde. E, ve şu, şu şöyle bir aslında çok korkutucu bir rakam ortaya koydu. Yani sadece üretim bile ekmeğin, bir ekmeğin beş doksanlara çıkacak dedi. Yani bu sofraya kim bilir kaça gelecek. Aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun ekmek meselesi de e, bunu biraz daha ortaya koyuyor, vurguluyor. Ne düşünüyorsunuz? Yani önümüzdeki günlerde e, Türkiye'de e,